Aydın'ın Söke ilçesindeki çevre felaketine hala çözüm bulunamadı. İlçedeki antik kente giden yolun etrafı adeta çöpten geçilmiyor. Üstelik bu yolu her gün yüzlerce turist kullanıyor.
Gerçekten rezillik.
Dünyanın en büyük üçüncü tapınağı Apollon, Priene Antik Kenti ve eski bir Rum köyü olan Doğanbey. Her biri tarihi miras ve yılda binlerce kişi ziyaret ediyor. Ancak turizme ve tarihe giden yol adeta çöpten geçilmiyor.
Burası Türkiye'nin en güzel köylerinden Doğanbey Köyü'ne, Apollo Tapınağı'na ve Priene Antik Kenti'ne giden yol. Yani bu yoldan günde yüzlerce turist geçiyor otobüslerle. Ama ilk gördükleri işte bu çöpler.
Ne kadar güzel baksana abi görüntü. Medeniyet nasıl bak, değil mi? Hizmet nasıl? Söyleyecek bir şey yok. Görüyorsunuz. Ben de görüyorum.
Buradan turistlerle geçerken ne hissediyorsunuz?
Utanıyorum ben, utanıyorum.
Aydın Söke'deki çevre felaketine hala çözüm bulunamadı. Yol kenarındaki molozlarla birlikte toplanmayan çöpler de dağ gibi birikmiş durumda.
Aydın Büyükşehir Belediyesi'ne ait sıvı atık arabası geldi bu alana ve bu alanda görmüş olduğunuz gibi görüntülerde şu anda boşaltım yapıyor.
Çevre katliamının yaşandığı bölgede turizm de baltalanıyor.